Armamızın Gücüyle programından herkese merhaba. Biliyorsunuz her hafta kadın futbol takımımızın oyuncularını sizlerle buluşturuyoruz. Bu hafta da golcü oyuncumuz Danielle Marcano bizlerle birlikte, her zamanki gibi Semih Tercüme de bizlerle yardımcı olacak. Her yabancı konuğumuzu ağırladığımız gibi. Öncelikle hoş geldiniz demek istiyorum.
We would like to say welcome.
Artık e, yavaş yavaş hem normal hayatımıza dönmeye başlıyoruz hem de artık bir nebze de olsa o kötü günleri geride bırakmak zorundayız. Yolumuza devam etmek zorundayız. Önce bir tabii ki geçtiğimiz günleri ona sormak istiyorum. E, çünkü ülkemizde çok kötü bir felakete şahit oldu bir yabancı oyuncu olarak. Onun dışarıdan görüşünü, onun dışarıdan duygularını merak ediyorum ilk olarak. Ondan sonra da tabii ki mesleki hayatına gelmek istiyorum.
Well, uh, we, we need to be, uh, we need to turn back to our normal life. And you know, we, we are going through the hard times right now. And uh, we also want to leave these bad days behind of us. Uh, I would like to uh, ask this question to you. Uh, it was a biggest, uh, it, it, it was one of the biggest disaster um, in Turkey. Uh, what are your thoughts about it? What do you think of this?
I was deeply saddened by all the losses and all the people displaced from their homes. I think it's incredibly sad and discomforting, but I believe that Fenerbahçe has done so much in terms of helping the families that are lost or helping the families that are have been recovered. I think we're doing a really good job of that.
Gerçekten e, tüm kayıplar için inanılmaz şekilde üzgünüm. E, çok insan evlerinden oldu, çok insan mağduriyet yaşıyor şu anda. Ama bu süreçte e, şunu açıkça söylemem gerekiyor ki Fenerbahçe bu süreçte çok fazla şey yaptı. Ondan dolayı bundan, e, bundan ötürü de gururluyum. Ve Fenerbahçe'nin bir parçası olduğum için gururluyum.
Biz de çok mutluyuz bizimle birlikte olduğu için.
We're also happy.
Ee, ben biraz en başa dönmek istiyorum çünkü izleyicilerimizin, taraftarlarımızın kendisini daha yakından tanımasını istiyorum. Ee, bir de şöyle bir durum var. Ee, biliyorsunuz, yani izleyicilerimize söylüyorum ama e, spor ve müzik her zaman iyileştirici bir güç olmuştur. E, pek çok kişi hayatındaki zorluklara sporla ve müzikle tutunmuştur. O yüzden e, spor ve müzik hayatımızda gerçekten çok önemli bir yerde. Ne olursa olsun tüm kötülükleri spor ve müzikle atlatabilme şansımız var. Bir nebze de olsa e, güzel, yani geleceğimize daha iyi bakabilme ihtiyacı gösteriyor. E, kendisine soracağım e, çünkü Amerikalı kendisi. Orada e, spora başlamak, spor hangi herhangi bir sporla yol almak çok daha kolay. E, kadın futbola başlama hikayesini ben çok merak ediyorum. Futbolu nasıl seçti, nasıl o yolda kariyer hedefledi, onu izleyicilerimize paylaşırsa çok sevinirim.
Uh, we, we would like to know you better. Yeah, uh, everybody knows that sport and the music. Uh, we have sport and music in our life. We can overcome all of the problems. And we would like to learn how did you, did you start playing football? Yeah, you are coming from United States, and it's uh, better to play there, uh, to play a sport there. And how did you start playing for a women team? Uh, could you sum up this, please?
So my first experience playing football was when I was four years old. I lived in Munich, Germany, and my brother and I started playing in the backyard, in the front yard, wherever, whenever we, we could. And I think because he loved it so much, it made me wanna play more because he was always my hero, the person I looked up to.
Hı hı.
And so that's the reason I wanted to play. And then ultimately, football is amazing, so I had a passion for it and loved to do it. I think being in the States, it was easy to find access to fields and teams because when I moved back in, when I was six years old, I got on a team immediately in my city and played every year. And there's hundreds of teams in each city, so much, there's so much volume of teams.
Hı hı. Hı hı.
And so you can play no matter your skill set, no matter your wealth, no matter what class you're in, anything like that. So I think it was really good being in the U S because there's such a demand to play.
Hı hı.
So.
Yep. Ee, ilk deneyimim öncelikle dört yaşımda başladı. E, Almanya'da başladı. Ben e, futbol oynamamda erkek kardeşimin e, etkisi çok fazla oldu. E, o çünkü futbolu her zaman benden daha çok sevdi. Küçükken de erkek kardeşim bunu çok seviyordu. Benden daha fazla oynamak istiyordu. E, o futbolu oynarken ben de hep şunu düşünüyordum. O benim bir kahramanım. E, futbol için kahramanımdı. E, çünkü futbol gerçekten inanılmaz bir oyun. E, orada olmak, e, United States yani Amerika'da e, bulunmak belki de sahaya ulaşmak için daha kolay e, fırsatlarım oldu. Ve biz de bunu sürekli e, kullandık. E, sürekli çok çünkü inanılmaz fazla takım var. Özellikle kadın futbolda da çok fazla takım var. Biz de küçükken sürekli oynadık.
Hı hı.
E, oynadığımız için de oranın bir parçası olduk. E, ne kadar yetenekli olursanız olun, yetenekli olmasanız bile mutlaka bir yerlerde e, bir takım bir parçası olmak ve yeteneğinizi ortaya çıkartmak için çok fazla fırsat var.
Kesin.
Bunları paylaşmak istiyorum.
Kesinlikle öyle. Ee, özellikle hani yurt dışında daha fazla kadın futbolunun ilerlemesinin bence sebeplerinden biri de bu. Çok fazla takım var ve çok fazla oynama alanı var. Ee, artık Türkiye'de de bence yavaş yavaş artıyor kadın futbolu.
Çünkü artık kadın futbolda bir branş diyebiliriz Türkiye'de. O yüzden ben hani çok mutlu oluyorum. Daha da ilerleyeceğini düşünüyorum. E, umarım tabii ki yurt dışıyla kafa kafaya bir alana gelebiliriz. Öyle mücadele edebiliriz. Ama e, şu anda da küçük kızların mesela futbolcu olma hevesini görebiliyorum. Bunlar da tabii ki e, sizin gibi başarılı oyuncularla oluyor.
Yeah, you know, uh, it's easier. Uh, it's easier to play abroad in a women team, but uh, we also started to play in women team and Turkey. In Turkey, in uh, in Turkey also, uh, we are improving uh, this branch, and we have to be uh, good at this branch. Uh, we hope that in Turkey in the future uh, it will be a great uh, branch, and also young kids, uh, young. Young kids are also playing this football. They also watch the uh, film, uh, watch the matches on T V in Turkey as well.
Aynen öyle. Ben tabii ki Fenerbahçe'ye de gelmek istiyorum. Fenerbahçe'yi de e, transfer sürecini dinlemek istiyorum. Daha önceden Fenerbahçe ile ilgili ne biliyordu? E, tabii ki erkek takımımızı mutlaka biliyordur yurt dışında ama e, kadın futboluna dair Fenerbahçe'de ne biliyordu? Fenerbahçe hakkında ne duydu? Transfer olmaya nasıl karar verdi? Onları öğrenmek istiyorum.
Yeah. Well, uh, let's talk about Fenerbahçe. And you know, maybe you know Fenerbahçe men team and A team. And we would like to talk about uh, women football. And uh, can you sum up how did you start uh, playing, and did you know anything about Fenerbahçe before you came here? Could you share with us, please?
Hı hı.
I knew that last year had been their first year, and I initially was attracted because I thought this would be a good opportunity to help grow the game, especially because Turkey is fairly new to women's football, and I think the increase in teams and increase in competitiveness of the league is really good, and I thought I could be a really good part of the growth of football, women's football in Turkey.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, geçen sene benim ilk yılımdı. Ee, geçen sene e, buraya gelmeden önce Fenerbahçe ile ilgili araştırmalar yaptım, düşündüm ve burada e, burada oynamanın gerçekten büyük bir fırsat olacağı kararına vardım. E, Türkiye'de ben de görüyorum takımların sayısı her geçen gün artıyor. Evet, takımların sayısı artmasıyla birlikte rekabet de beraberinde yükseliyor Türkiye'de.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle. Peki e, Türkiye'deki genel olarak ligi nasıl buldu? E, rekabetçi bir lig olmaya yavaş yavaş başlıyor, takımlar artıyor, daha güçlü oyuncular geliyor, daha fazla transfer süreci oluyor ama e, genel olarak ligi ve oynadığı maçları da biraz merak ediyorum. Nasıl bir kadın futbol ligi gördü Türkiye'de?
Uh, yeah, in last years uh, it has been a more competitive league uh, for Turkey. And what do you think? What do you think about our league? Could you share with us, please?
Uh, is it more, excuse me, is it more challenging than the, um, is it more challenging than the previous years?
I think that,
Hı hı.
Uh, women, women team, women football.
oh, I think, yes, I think each year it's gotten more competitive, and I think every year after that it's gonna keep growing and keep getting better.
Hı hı.
And I think more foreigners coming in and more people seeing that this league is growing and getting better will attract more and better players and also help with the youth tr- attraction to football.
Hı hı.
E, kesinlikle katılıyorum. Her yıl her yıl e, daha rekabetçi bir hale geliyor. Burada oynamak e, her geçen gün daha da rekabetçi bir hale geliyor. Geliştiğini görüyorum. E, daha iyi olduğunu görüyorum. Ve buraya gelen her futbolcu bir öncekinden daha iyi oluyor, daha kaliteli oluyor. Bu da beni şaşırtıyor doğrusu.
Kesin.
Bu da geliştiği anlamına geliyor.
Kesinlikle öyle. Ben biraz takım içindeki Marcano'yu da dinlemek istiyorum açıkçası. Çünkü e, benim dışarıdan gözlemlediğim kadarıyla gerçekten çok fazla enerjik arkadaşlarıyla, yani takım arkadaşlarıyla hem saha içinde hem saha dışında çok iyi anlaşan bir yapısı var. Biraz takım içindeki arkadaşlığı o, çünkü bizde arkadaşlıktan ziyade bambaşka bir aile ortamı var kadın futbol takımında. E, takım içerisinde bir, bir kendisinden dinlemek istiyorum içeriden biri olarak.
Yeah, we, uh, we would like to learn uh, about the uh, cohesion and ambience in your team. Uh, do you get along with your teammates? And you look very energetic, and uh, not only in the field but also outside the field. What would you like to say about it?
<laughs> I think, <laughs> yeah, I definitely bring energy on and off the field. Uh, I'm glad that other people can see that. I think a good part of football is also being a team and being close with all your teammates. And I believe that our team is really close, and no matter whether there is a language barrier or not, I think we can, or at least try to understand each other the best that we can.
Hı hı. Hı hı.
And yeah, I really enjoy my team and the practices, every training, and just being around them as much as possible.
Hı hı.
Kesinlikle e, ben de enerjik olduğumu düşünüyorum. E, aynı zamanda başkalarının benim bu enerjimi görmesi de beni aynı zamanda çok mutlu ediyor. E, takımımızla e, gerçekten de iletişimimiz son derece kuvvetli. E, ben de enerjiyi karşı tarafa geçirebiliyorken onlardan da çok önemli bir enerji alıyorum. E, onlarla olmak her zaman olmak çok güzel diye düşünüyorum.
Kesinlikle öyle. Ee, biraz da futbol dışında e, e, Türkiye'deki vakit geçirmesini soracağım. Mesela neleri sevdi, hangi yerleri e, görebildi, e, hangi yemekleri sevdi, biraz e, saha dışında da neler yapıyor, neleri sevdi onları çok merak ediyorum.
Let's, let's talk about um, except for the football. And what, uh, where are you going in Turkey? Uh, what, what did you taste before? Uh, what's your favorite food? What's your favorite drink? And what are you doing except for football? Yeah, after trainings, for example.
Hı hı.
So this past off day, I went to Prince's Island, Islands, and it was beautiful.
Yep.
I went biking around the island. It was, it was amazing because you could see the city and it was nice. I think seeing the culture in different areas is really fun to do.
Hı hı.
I've been across to the other side. I've visited a couple mosques, the Basilica Cistern. I'm not sure if I'm saying it correctly, but that was beautiful. I think there's a lot of amazing architecture here that I really like.
Hı hı.
But to touch on, you said favorite food.
Hı hı.
I think anything curry is amazing.
Yep. Excuse me?
Anything curry, curry chicken, anything spicy is amazing to me.
Yep.
Aha.
And one thing that I learned here is that chai is the most popular drink ever.
Hı hı.
And I personally love tea, any kind. So I, I think I fit in well here. <laughs>
Daha öncesinde adalara gittim. Adaları gerçekten çok sevdim. E, adalardan herhangi birisinden böyle şehrin tamamını seyretmek mükemmeldi. E, bunu paylaşmak istiyorum sizinle. E, tüm şehri gezmek istiyorum. Gerçekten öncelikle e, bu şehri ben mimari açıdan çok beğeniyorum. E, mimari açıdan inanılmaz bir görüntüsü var. E, şehrin diğer tarafa geçme şansım da oldu. Karşıda da mimari açıdan e, son derece güzel yerleri gezme şansım da oldu. Bu açıdan da çok mutluyum. E, bunun dışında yemeklere gelecek olursak, e, şunu sadece paylaşmak istiyorum. Pişmiş her şey harika. E, her şey çok kıvamında pişiyorlar. Bu anlamda çok tad alıyorum. Aynı zamanda e, bunun dışında e, pişmenin yanı sıra e, baharatlı olması da e, çok hoşuma gidiyor.
Baharatlarından.
Kişisel olarak da e, çaya inanılmaz düşkünüm diyebilirim.
Evet, çay e, bizim Nina Pao da çok fazla çay içiyor.
Yeah, everybody likes tea.
Sürekli <laughs> sürekli çay içiyor Nina Pao da.
Yeah.
E,
And also always.
aynen öyle. E, mesela bizim geçtiğimiz e, oyunculardan buraya gelip Erin Yeni vardı. Onlar mesela mercimek çorbasına bayılıyorlardı.
Yeah.
E, mercimek çorbası hakkındaki yorumunu da merak ediyorum. Deli gibi bir mercimek çorbası içiyorlar.
Yeah, what do you think of soup? Soup about, for example, we always drink soup in Turkey. Did you taste it before? Sure, but did you like it?
Yes. I love it. I had lentil soup last night. It was amazing.
Hı hı.
You know, I, I like how many different soups there are, the
Hı hı.
Yeah.
variety of choices. You can go to different places and have so many different kinds.
Daha dün akşam yaptım diyor.
Hı hı.
Yani inanılmaz ki çok çok keyif alıyorum çay içme, e, böyle <laughs> çorba içmekten çok keyif alıyorum.
Ay bir de yapıyor.
Daha dün akşam yaptım. Bir de e, hangi restorana gidersiniz gidin ya da nereye gidersiniz gider, gidersiniz gidin. Son derece farklı çeşitlilikte e, çorbalar var.
Evet.
Bu beni şaşırtıyor doğrusu.
Gerçekten öyle. Biraz tekrar takıma dönelim. Önümüzde yine e, maçlarımız başlıyor.
Let's turn back to the team.
Çünkü ara verdik. E, Bayağı uzun bir ara vermek zorunda kaldık yaşadığımız felaketten dolayı. E, bu hafta antrenmanlara da başladık. Şimdi önümüzdeki pazarda artık Ankara'ya Fomget maçına gideceğiz. E, biraz hazırlık süreçlerini ve takımın durumunu da ondan dinlemek istiyorum.
Yep, uh, we haven't uh, trained for two weeks before after the earthquake, and uh, next week we'll play against Fomget Ankara. Uh, what would you like to say about this match? Uh, what did you do? What have you done so far about this match? Did you prepare well?
Hı hı.
Could you share us, please?
I think a lot of us needed the time off.
Hı hı.
Um, but once we came back to training, I think everyone wanted to work as hard as they can and push themselves, because even more so because some people aren't in the right space to do so right now, you know? And so I think working hard at what you can do was what we all as a team wanted to do collectively. So I think we're all really ready for this game.
Hı hı.
And I think a lot of us have come back from a couple of injuries, so we're all ready to go, really cohesive as a team, ready to play.
Doğrusu hepimizin çok zamana ihtiyacı vardı.
Hı hı.
E, depremden sonra hepimiz inanılmaz şekilde etkilendik. E, tabii e, sonrasında iki hafta tatilden sonra de, geri dönmek iyi geldi. Hepimize, tüm takım arkadaşlarıma iyi geldi. E, evet, bazı arkadaşlarımızın akrabaları, tanıdıkları, eş dostları oradaydı.
Hı hı.
E, hepimiz bu durumdan dolayı çok üzüldük. Bunu gerçekten yaşadık. E, şu anda gerçekten takım içerisindeki bütün futbolcuların hazır olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Aynı zamanda aramıza sakat oyuncular da katıldı. E, ve güzel bir hazırlık dönemi geçiriyoruz. Özellikle önümüzdeki maç için son derece hazır olduğumuzu söyleyebilirim.
Kesinlikle öyle. Son olarak da taraftarlarımızı sormak istiyorum. Ee, bizim çok böyle e, takımına bağlı ateşli taraftarlarımız var. Onlardan nasıl tepkiler aldı? Bir de son olarak onlara mesaj ne vermek ister?
Yeah. And, and you know, uh, we have got great fans. And what would you like, uh, what would, what would be a message for our fans?
Hı hı.
I think a good message would be to come support us because we believe in you guys, and I hope that you also believe in us and come support us and come to every game or watch it on T V and help grow the women's game as much as we are trying to do.
Hı hı.
İyi mesaj şu olurdu. Biz size inanıyoruz. Sizler de bize inanıyorsunuz. Ee, bizi sadece ekran başında değil, takımda da, takım içerisinde aynı zamanda desteklemenizi bekliyoruz. Bence en güzel mesaj bu olurdu. Ee, her zaman yanımızda olmaları.
Kesinlikle. E, son olarak da bir şey daha eklemek <laughs> istiyorum. Türkçe öğrenebildi mi? Türkçe kelimeler biliyor mu?
Have you got any Turkish words?
Konuşabilir. Türkçe.
I have one through nineteen and football words: turn, stop, uh, left, right.
Oh.
Konuşabilir mi? Türkçe bir şeyler söyle.
Can you speak?
Can you say any word?
Uh, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Bayağı öğrenmiş. Bayağı sayıyor, evet.
Uh,
It feels like you have been here for years. <laughs>
<laughs> sağ, sol, dön, uh, dört, or no, uh, turn is done,
Dön.
Done.
yes. Uh,
Antrenmanda bayağı kapmış.
Antrenman içerisinde kullanılan kelimeler, futbol kelimeleri, dön,
Evet, evet, antrenman kelimeleri, <laughs> kelimeleri.
all the, the hello, goodbye, you know, merhaba, teşekkürler, thank you, iyi akşamlar, good evening.
aha, sol, sağ. Hı hı. <laughs>
Bayağı bayağı öğrenci. Bence biraz daha kalırsa öğrenecek.
Yeah, you learn a lot.
<laughs> Ben çok teşekkür ediyorum gerçekten geldiği için.
Thank you very much for coming here.
Ee, ben hani sürekli maçlara ve antrenmanlara geldiğim, kamplara
Yeah.
I always support you.
geldiğim için e, onun enerjisini çok iyi biliyorum. İzleyicilerimizin de o yönünü görme, görmesini istiyorum açıkçası.
I'm always with you.
Gerçekten e, müthiş bir karakter. E, takıma da e, inanılmaz pozitif enerji veriyor.
You are a great character. You always give energy. You, you always give energy to the team.
O yüzden e, iyi ki tanıdık diyorum. <laughs> Nice to meet
I wish we have known you.
Thank you.
you. Sana da çok teşekkür ederim Semih. İyi ki geldin.
Rica ederim.
Tercümede bizlere yardımcı oldun. Zaten dediğim gibi önümüzdeki maçlarda hep e, görüşeceğiz. Umarım yolun sonu şampiyonluk olur.
I hope we will be champion at the end of the season.
Thank you.
<laughs> Evet, Armamızın Gücüyle programının bu haftaki konuğu golcü oyuncumuz Danielle Marcano'ydu. Biz yine her hafta oyuncularımızı sizlerle buluşturmaya devam edeceğiz diyelim. Şimdilik hoşça kalın.